Anne.
Efendim Zencefil.
Ne güzel yağmur yağıyor.
Evet, çok güzel yağıyor.
Ha, da yağmur saçlarımızı uzatıyor mu uzuyor?
Bilmem, uzatıyor mu? Evet, yaz yağmurları saçlarımızı, daha doğrusu aslında bahar yağmurları uzatıyor da e, yaz yağmurları da uzatır Zencefil.
Çok güzel yağıyor anne. Dur elini koyayım. Ya Bihter git.
<laughs> Bihter gider misin ama sen niye geldin?
Kıskanıyor yine beni.
Evet, kıskanıyor birazcık seni.
Bihter git dedim.
Ama anneciğim o da yağmur izliyor.
İzlemesin.
<laughs> İzlesin anneciğim.
İzlemesin dedim.
Tamam Bihter gider misin? Kızım sana çok kızıyor.
Gitmiyorduk.
Ya tamam, boş ver Zencefil.
Neyse, yağmur yağıyor. Takmak istiyorum.
Hadi bakalım. Çok güzel yağıyor. Bak, uzat ellerini. Bak.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Zencefil de camdan bakıyor. Bihtoş camdan bakıyor. Gördün mü?
Bihter. Kıskanıyor beni sürekli.
<laughs> Hayır ya, niye kıskansın seni? O da kuşlara bakıyor. Kuşlar kaçırıyor ya yağmur yağdığında.
Yiyor ne dedi türlü.
Yedi yedi bir tane kaçırdı ya.
Duruyorum. Bihter.
Tamam, kızma Bihter'e.
Tamam ya. Yağmur çok güzel. Anne hadi şarkı söyleyelim.
Söyle hadi.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Bayrak kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor. Bihter gider misin? Yine ısırıyor beni.
Bihter, gider misin kızımın yanından? Ama bak çiçeğimizi de düşürüyorsun Bihter. Neden böyle yapıyorsun?
Bihter gel.
Gel Bihter gel. Tamam gel yanıma. Bihter gel. Gel oğlum. Gel. Gel.
Bihter. Bihter.
Ama göstereceğim. Göstereceğim.
Bihter.
Zencefil. Kedi rahat bırak.
O beni bırakmıyor. Bihter.
Hadi yağmur izle sen.
Tamam anne. Görüşürüz.